Merhaba Sonic'lerim. <laughs>
<laughs>
Ha,
Arkadaşlar komik bir giriş oldu.
<laughs>
Farklı evdeyiz.
Arkadaşlar bu arada özür dilerim, oyun biraz dondu da. Al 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 al.
Yok, sıkamazsın. Sıkamazsın neyse.
Al al.
Sıkamazsın, sıkamazsın.
Al sıktım ay ya.
Ben kaçıyorum senden. Kaçarım ki ben.
Arkadaşlar lan.
<laughs>
Arkadaşlar bugün yeni eve taşındık. Şunu atayım ben.
Dur bir şey unuttuk.
Neyi unuttuk?
<laughs> Dur, dur. Arkadaşlar gelin buraya, gelin. Sizi burada unuttuk gittik.
<laughs> Evet arkadaşlar bugün yeni eve taşındık. Ne?
Arkadaşlar bazı şeyler yeni.
Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben lütfen bir kıyafet mi giyinebilir miyim? Lütfen, lütfen.
Ben bir yerde ben yallah gidiyorum buradan.
Hadi yürü git.
Çok gittim şöyle. Şuraya oturayım.
Geldim.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkürler.
Tut kamerayı, ben de giyineceğim.
Tamam.
Geldim.
Aa, o benim tokam değil mi?
Evet, senin tokan.
<laughs> Evet arkadaşlar, bazı nedenlerden dolayı, nedenler demeyeyim de kıyafetler giydik işte. Görmüş olduğunuz gibi burası bizim havuzumuz. Çok çok her neyse.
Dur şuraya yatacağım ben yeter.
Yatmak. Kamerayı şuraya koyayım. Ay ay ha. Dur ben şunun üstüne ha.
Ben de şunu giyeceğim.
Ya yeni kıyafetlerle havuza. Aa, buna biniliyor mu? Buna hop.
Şunları denizden kaldıralım.
Tamam. Ay. Ay.
Ha bu bardak koyacağı var ya hani videolarda.
Ha biliyorum.
Dur bekle deneyeyim. Yok koyulmuyormuş.
Deniz havuzdayken koy. Yok koymuyor. Ama zaten denizin üstünde duruyor, ben ne anladım?
Oh, çok şükür yarabbim.
Ya.
<laughs> Aa güneş kremi de var.
Ya.
Ben bunu daha yeni fark ediyorum.
Hani ha. İki tane var.
Dur bakalım. Bak birisi şey çok sıcağa karşı. Diğeri de normal sıcaklığa karşı. Nemlendirici güneş kremi gibi bir şey herhalde.
Bu daha da sıcak herhalde.
Bak bu işte bak artı güneş var.
Artı 8.
Artı güneş işareti var.
Tamam gel bir içerileri göstermedik.
İçerileri ay. Gel. <gasps> En sevdiğim bu. Bakın arkadaşlar burada mangal var. Bakın burada mangal var.
Arkadaşlar burada mangal videosu ve havuz videoları gelecek.
Evet arkadaşlar burada arkadaşlarımızı çağıracağız. Öyle şeyler yapacağız ki.
Evet.
Hadi gel salona gidelim.
Hadi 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 hadi.
Salon biraz sade aslında.
Yani çok da o kadar da değil ama.
Yani hazır şey yaptık denilebilir aslında birazcık.
Ama güzel oldu.
Yani bayağı iyi.
Ama bak burada benim jelibonum duruyordu. Ben bunu yiyeceğim.
<laughs> Şey
Yiyeceğim. Yedim.
mis gibi dünden kalma jelibon.
<laughs> Ya söylesene. Hadi ya gel.
<laughs>
Bunun içinde su var mı acaba?
Bir de iç. Çalkalaman da iyi yeterdi yani de.
Bu arada arkadaşlar kolumdaki toka Maria'nın ve birinci sınıftan beri saklıyorum.
Evet, ilkokuldan. Ya maalesef ana sınıfı <laughs> değil. Burada da normal tuvalet var. Yine burada güneş kremi var. Buraya herhalde tuvalet kağıdı falan.
Arkadaşlar yeni taşındık, havlumuz yok.
Maalesef yani yeni şeyler de ekleyeceğiz. Videolarda, ayrıntılarda falan fark edersiniz.
Evet. Ha gel arkadaşlara yeni... Sen de şeye gitsene. Şu VV uyuyor. Benim üstümdekinin aynısı.
Tamam.
Ben gideyim.
Tamam dur dur gerek yok. Zaten şeyiz ya. <laughs> Gerek yok. Kapının önünde de bekleyebilirsin yani.
Ben burada bekliyorum.
Tamam.
Ben dolaba bakacağım.
Tamam.
Ay.
Geldim.
Açayım.
Bak giydim.
Dondurma istiyor musun?
Olur. Al, sana yedireyim ben. Ben bu dondurmayı gömüyorum ha.
Tamam.
Yani bu kadardı ama gel gel gel.
Dur.
Shadow gel. Otur şurada otur. Arkadaşlar bakın. Biz hani arada sırada hiç video atmıyoruz ya. İşte onun nedenini burada bir söylemek istiyorum. Arkadaşlar çünkü biz Gölcük'te oturuyoruz ve gerçek hayatta söylüyorum bunları. Yani gerçek adı söylemeyeyim de Shadow da İzmit'te oturuyor ve biz nadiren İzmit'e geliyoruz. O yüzden yani böyle şey videolar geliyor. Tüm videoları aynı günde çekmeye çalışıyoruz. Yani bu da böyle bir duyuru olsun.
Yani arkadaşlar bir günde belki 2 saatte 3 video falan çekmemiz lazım oluyor.
Aynen bir günde yani.
O da acayip zor oluyor çünkü video nereden baksanız bayağı uzun sürüyor.
7 dakika falan mı ne?
10 dakika 19 dakika falan sürüyor arkadaşlar.
Sonra bazen de gülüyoruz. <laughs> Çok fena kahkaha atıyoruz.
Evet.
Yani o yüzden yani öyle bir sıkıntı var.
Evet. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu ikinci kez söylüyorum.
<laughs>
Az önce de söyledim.
Bir hatırlatalım demiş oldum. Ha bu arada şey... Dur arkadaş. Shadow sen orada otursana.
Tamam.
Arkadaşlar <laughs> Shadow'un üstüne su dökeceğim. Sonra havuza iteceğim. Bari kıyafetlerle yüzelim.
Aa, yapma! Yapma!
Hop.
Aa! Ya ne yapıyorsun Maria ya? Ne yapıyorsun ya? Sen de düştün.
<laughs> Her zamanki ben işte. <laughs>
Dur bekle, ben bir şey alacağım. Şunu al. Bunu da al.
Havuzdayken oturamıyorum. Heh. Dur güneş kremi süreyim.
Ben de su, bana da sür.
Al yakala.
Hadi karpuz olayım, karpuza, karpuz, karpuz.
Durun ben de kaç dakika yani çekmişiz videoyu ona bakayım hemen. 9 dakika olmuş. Hop. Yani bir zahmet videoyu bitirelim yani birazdan.
Tam bekle ya, bir şeyler içelim be.
Bir şeyler içelim ya.
Arkadaşlar ev vlogu neye döndü? Şakaya döndü.
Ev vlogu. <laughs>
Vlogi.
Ay dur, beni unuttun.
Dur. Gel.
Pikniğe de gidelim. Ay pikniğe diyorum ya. Pikniğe de gidelim bir gün.
Şurada sosis var, ben yiyeceğim bunu, çok acıktım.
Piknik vlog da gelecek bu arada arkadaşlar.
Tamam ben çok acıktım. Hadi videoyu kapatalım, ben çok acıktım.
Tamam.
Gel otur yanıma.
Ay <gasps> az önce mükemmel bir şey gördüm. Mükemmeldi yani, mükemmel. Evet, videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.